Aynı anda başladık. Müthiş başarılar. Yani böyle seni izliyorum, başarı, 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 başarı. Sonra böyle bir S, başarı, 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 S. Ama o S'lerde de aa, ressam Nurgül. Böyle hani <laughs> her o S'te de gene sanat, gene üretmek ve bambaşka alanlarda üretmek. Bu da beni çok gururlandırıyor. Şimdi neden buradasın? Konuşacak o kadar çok şey var ki. otuz dakikaya sığdıracağız mı bilmiyorum.
Bence hallederiz.
Ben başta böyle gayet askılı güzel bir elbise seçmiştim arkadaşım için. Çünkü bayılıyorum onun kadınlık haline de. Dedim ona yakışır giyineyim. Sonra böyle biri geçiyor. Aa dedim. Aa Nurgül nasıl şıksın.
Ya aslında düşündüm. Şimdi bak, baktım, izledim tabii ki senin programı.
Çok şıksın.
Şimdi oturduğun için bacak dekoltesi verme olasılığın çok yüksek.
Evet. Haklısın. Evet.
Ben bir de böyle oturamadığım için ben şimdi böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım.
Evet. Haklısın.
Her taraftan bir şey çıkacak. Dedim ki en usturuplu halimle gideyim. Bir dahakine söz veriyorum dansöz kıyafetiyle geleceğim.
<laughs> Çok tatlısın ya.
Kesinlikle.
Yoksa her şey. Su veriyorum hemen.
Ay evet, senin bu su şeyini çok seviyorum.
Lütfen. Lütfen hemen taze suyumdan. Seni görünce heyecandan su koymayı unuttum.
Ay tam böyle budu budu ya, her şey çok tatlı.
Değil mi? Tam böyle.
Hmm.
İstersen bir tane de kart çek sudan sonra bakalım ne çıkacak sana soru. Ben de bayılıyorum bu kartlardan ne çıkacak diye. Hiç de bakmıyorum çünkü program öncesi. Beyaz seçtin.
Bunların renginin bir şeyi var mı?
Yo.
Ha tamam. Ay dur. Hayır ya, niye en üsttekini seçiyorum ki?
Nasıl istersen. Ne çıktı çok merak ediyorum.
Oo.
Ne çıktı?
Oo.
Deme.
Evet, sonra başka hangi sorularla birbirinizi daha iyi tanıyabilir.
Çok uzun.
Neden insanlar tanımak istedikleri kişilere ilk olarak eğitim ve mesleklerini sorarlar?
Evet, mantıklı soru.
Çok saçma değil mi?
Bunu daha önce bir programda da konuşmuştuk. Evet, bence de çok saçma. Bu şey gibi yani statünle kabulümsün gibi değil mi?
Evet. Ben ama mesela şeylere de bir anlam veremiyorum. Bazı meslekler atıyorum Instagram'da, ay söyleyeceğim mesleği, ne yapabilirim <laughs> yani?
Söyle. Söyle söyle.
Doktor bilmem kim bilmem, Doktor Ceyda Düvenci. Mesela doktorlar devamlı kim olduklarını söyleme gereği duyuyorlar. Buradan bütün tıp camiasına sevgiler <laughs> falan diye.
Özür diliyorum diyor. Hepinizden özür diliyorum ama. Evet yani titrir bir yere kadar önemli bence de. Belki sosyal medyada şöyle düşünüyorum. Kimi takip ettiğini bilsin diye zaten az bakan ve okuyan bir ülke olduğumuz için onu oraya koymak istiyor olabilir.
Hayır, şimdi eğer sen Instagram'da mesleğini kullanıyorsan bunu yazmak tamam.
Evet. Evet.
Ama çoluğunu çocuğunu koyuyorsun, özel hayatını koyuyorsun. Senin mesleğin o anda aslında bizi ilgilendirmiyor.
Evet. Bir de şey, e, doğru söylüyorsun.
Dolayısıyla çok sevdiğim bir şey oldu.
Şey de önemli galiba. Yani nasılsın demek. Mesela bir e, podcast'te dinlemiştim.
Ee, kendini bize anlatır mısın dendiğinde hep kariyer anlatılıyor değil mi?
Oh.
Yani sen kimsin? Kendini anlat bize dendiğinde ya sosyal statülerine başlıyor işte iki çocuk annesiyim, oyuncuyum falan.
Bilmem falan.
Ama mesela hiç şeyler yok, hobi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Tabii ki hobi yok.
Evet.
Ama mesela nasılsın sorusu da çok yüzeysel bir soru değil mi?
Evet. O yüzden iyiyim demek yasak.
Ne haber? Nasılsın?
Evet.
İyi. Sen? Yani zaten hani şey gibi inşallah maşallah falan gibi kullanılan bir şey yani.
Evet, çok cümle kalıbı oldu. Nasılsın? İyiyim sen? Ben de iyiyim. E daha da nasıl? İyi vallahi her şey iyi falan.
İyi. Ha falan.
Ne oldu biz ne paylaştık? Değil mi?
Evet hiç. Hoşça kal da öyle değil mi?
Öyle bir şey. Evet.
Hoşça kal. Hoş kal da değil.
Evet.
Hoşumsu kal yani.
Bir de benim en sevmediğim kendine iyi bak.
Falan gibi. <laughs> Kendine iyi bak. Bakıyorum zaten.
Ha dert edeceksin yani mesela ben kendime iyi bakmazsam mı?
Ha. <laughs>
<laughs> Mesela.
Zaten sence kötü bakma olasılığım var mı yani?
Evet. Çok acayip.